Bu arada Ukrayna Rusya'ya İHA ve hava balonlarıyla bir saldırı düzenledi. Moskova'da İHA'lardan kaçan bir kargo uçağı alçak uçuş yaptı. O anlar kameralara da yansıdı.
İHA'lardan kaçan kargo uçağı alçak uçuş yaptı. Görüntüler Rusya'nın başkenti Moskova'dan. Ukrayna bu kez çok sayıda İHA ve hava balonuyla saldırı düzenledi. Rusya Savunma Bakanlığı'na göre 69 İHA düşürüldü. Birçok bölgede saldırı tehdidi nedeniyle alışveriş merkezleri kapatıldı. Tataristan'daki havalimanlarında geçici uçuş kısıtlamaları uygulandı. Moskova semalarında seyreden uçaklar da zor anlar yaşadı. Bir kargo uçağı İHA'lardan kaçınmak için alçak uçuş yaptı. O anlar böyle görüntülendi. Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski ise Amerika Birleşik Devletleri ile diplomasi trafiğini sürdürüyor. Zelenski, Trump'ın Ukrayna özel temsilcisi Keith Kellogg'la bir araya geldi. Kellogg'a cephedeki son durum ve Ukrayna'nın bazı bölgelerde başlattığı karşı saldırılarla ilgili bilgi verdi. Ukrayna ordusu da Bryansk ve Samara bölgelerinde bulunan petrol tesislerine saldırı düzenlendiğini açıkladı. Moskova'dan da açıklama geldi. Rusya Savunma Bakanlığı ise Donetsk bölgesinde bir yerleşim yerinin daha ele geçirildiğini duyurdu.